Gelsin Hayat Bildiği Gibi 9. bölüm fragman analizine hoş geldiniz. Derya ve Sadi'nin ilk karşılaşmasında Derya'nın Sadi ile ilgili bildiklerini Songül duyunca çok şaşırıyor. Derya ve Sadi arasında geçenleri Songül'e anlatmayacaklar. İlerleyen bölümlerde yüz yüze gelmeler çoğalıp Derya'nın Sadi hakkında söyleyeceklerinden Songül iyice şüphelenecek. Songül'ün arabasını Osman Baba'nın üstüne yaptıklarını duyunca Sadi neden çok sinirlendi? Çünkü Kırdar Lojistik Osman'ın peşine düşecek, evet, ama Osman olmadığı anlaşılınca ikisi bir olup daha çok saldıracaklar. Songül'ün yazdığı mektubu bir zamanlar Sadi de aynısını Derya için yazıp gitmişti. Ve Sadi Songül'ün artık onu çok sevdiğinden emin ve onu kaybetmemek için trenin önüne duracak ve Songül treni durduracak. Aylin'in üvey annesi Esra'ya arabada bırakılan nottan anladığımız gibi Esra bir kız çocuğunu sahiplenmiş. Kendi kızı gibi tanıttığı Sanem aslında üvey evlat ve bundan kimsenin haberi yok. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.